Ne gibi?
Allah zihin açıklığı versin. Hadi başarılar.
Hadi başarılar.
Tüm çocuklara Allah zihin açıklığı versin. İyi bir yere gelmesini temenni ediyoruz çocukların hepsini. Veliler evet hiç e, mesafe uyan pek görmüyorum. Hepsi bayağı sanki düğün seyran gibi bir kalabalık. Aslında ara ara mesafeler böyle ya da ara ara sokaklara böyle dağılabilir yani. Beş, beş kişi başı, dörde beşer kişi, altışar kişi böyle ayrı yerlerde oturabilirler uzak mesafe ama pek e, şey olan yok yani.
Hı hı. Aslında öğrenciler dikkat ediyor ama veliler biraz daha mesela siz daha ayrı duruyorsunuz orada.
Durmak zorundayız.
Evet.
Sıkıntı bu. Her şey ona göre oluyor. İnsanlar uzak durmazsa sıkıntı. Büyüyor. Büyüdükçe de sıkıntı oluyor. Her şeye zararı var bunun.
Evet.
İşe, güce, imkanı her şeye zararı var. Durmak gerekiyor, uyumak gerekiyor bence.
Planlayalım önceden <laughs> röportajı ona göre.